Start verildi ve İstanbul Vali Koşusu başladı sayın yarışseverler. İlk metrelerle birlikte orta kulvardan 1 numaralı Cevher, dışarıdan 9 numaralı Tahir Baba, içeridense 4 numaralı Gizmo öne gelen safkanlardı. Şimdi az farkla Tahir Baba öne geçti. Hemen içinde 1 numaralı Cevher geldi. Bu safkanların dışına doğru 5 numaralı Günpınar atak yaptı. 2 boy gerilerinde içeride Gizmo. Bunun 2 boy kadar gerisinde 3 numaralı Fedai. 2,5 boy geride bariyer dibinde 6 numaralı Nibolu var. 1 boy dışına geldi. 7 numaralı Özçevik. Bunun 1,5 boy gerisinde 8 numaralı Özgalip var. Bunun da 2,5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Ertemiz grubun son sırasında. Bu şekilde safkanlar 1600 metre start yerine geçiyor. 1 numaralı Cevher'in liderliği var şimdi. Fark 2 boy. 9 numaralı Tahir Baba takipte. 1 boy dışında 5 numaralı Günpınar üçüncülükte. Bunun 1,5 boy gerisinde 4 numaralı Gizmo 1 boy dışına geldi. 3 numaralı Fedai 2 boy gerisinde. 6 numaralı Nibolu 1 boy dışında. 7 numaralı Özçevik var. Bunun sağrısında 8 numaralı Özgalip 1,5 boy kadar geride. 2 numaralı Ertemiz de yine grubun son sırasında. 1400 metre start yeri geride kaldı. Lider 1 numaralı Cevher. Fark yaklaşık 1,5-2 boy kadar. 9 numaralı Tahir Baba dışta takipte. Daha sonra bariyer dibinde 4 numaralı Gizmo, dışlarında 5 numaralı Günpınar 2 boy gerisinde. Ortada 3 numaralı Fedai 1,5 boy gerisinde. Bariyer dibinde 6 numaralı Nibolu var. Bunun yarım boy kadar dışına geldi. 7 numaralı Özçevik 2 boy gerisinde 8 numaralı Özgalip dışında 2 numaralı Ertemiz sırasıyla safkanlar son 800'e giriyor. 1 numaralı Cevher'in liderliği az farkları olsa devam ediyor. Dışında 9 numaralı Tahir Baba yine yakın takipte. Bir boy kadar gerilerinde. Dışta 5 numaralı Günpınar, daha sonra bariyer dibinde 4 numaralı Gizmo. Yarım boy kadar dışında 3 numaralı Fedai. 2 boy geride ortada 7 numaralı Özçevik, hemen içinde 6 numaralı Nibolu sırasıyla atlar virajı dönüyor. 1 numarada Cevher virajı da önüne döndü, fark bir boy. Ortada 4 numarada Gizmo ikinciliğe girmeye çalışıyor. Daha geriden ortadan 9 numaralı Tahir Baba'nın en dış kulvara açılan 7 numaralı Özçevik'in yanından 3 numaralı Fedai'nin ataklarıyla atlar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. İçeriden gelen 4 numaralı Gizmo liderliği aldı. En dış kulvardan 7 numaralı Özçevik yanından da Fedai atağa kalktılar. Bu şekilde atlar son 100 metreye giriyor. En dış kulvardan 7 numaralı Özçevik geliyor. 7 numaralı Özçevik liderliği az farkla alıyor. İçinden 4 numaralı Gizmo'nun atakları var. 7 numaralı Özçevik kazanıyor. 4 numaralı Gizmo ikinci oldu. Üçüncülük içinde 8 numaralı Özgalip, 3 numaralı Fedai, 9 numaralı Tahir Baba ve en içteki 6 numaralı Nibolu fotoyu beraber geçen safkanlar oldular. İstanbul Vali Koşusu'nun galibi Gökhan Kocakaya ile start alan 7 numaralı Özçevik.